Evet arkadaşlar, GTA 5'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu seferki yeni bölümümüzde Story modda geçen sefer arabamızı modifiye etmiştik. Şu an o arabayla yan yana duruyoruz. Bu seferki modumuzda en pahalı uçaklarını satın alacağız ve uçağı kullanmaya gideceğiz arkadaşlar. Evet, şu anda sahildeyim. Birazcık sahilde tur atalım. Kardeşim nasılsın, iyisin?
Need to work on my pecs right after though, so how's 6:30?
Selamünaleyküm. Kanka sahilde çok güzel be. Can kurtaran mı lan o? Ha, burada da varmış. Can kurtaranın yanında bir arabayla gidelim arkadaşlar. Geçen modifiye ettiğimiz araba muazzam derecede iyi. Aman Allah'ım, araba uçuyor. Sahil güvenliği rahatsız etmeyelim. Sahil güvenlik nereden çıktı? Can kurtaran. Oğlum uçak mı geçti lan tepemizden? Ulan sen geçtin. Kartal mısın sen? Öyle kuş mu olur kanka? Ha, uçak geçmiş uçak. Doğru doğru. Karşı göremezsin. Ne yazıyor üzerinde? Pardon, çok özür dilerim.
Don't feel me now.
Kanka vurma. Oğlum iyi kaçtık ha. Kusura bakma.
Dickhole!
Kusura bakma, kusura bakma. Görüşürüz, görüşürüz. Allah'a emanet ol. Arabamıza biniyoruz. Ne olur bize bulaşma.
You dick!
Lütfen. Yapma, yapma.
I need my oil!
Abla lütfen vurma bize.
I can defend myself.
Ya var ya, yeter ama ha. Harbiden yeter ama ha. Bu ne ya? Terbiyesizlik. Oğlum bizim bu bayıldı. Kaçın. Kaçın, bayıldı. Aman Allah'ım. Evet arkadaşlar. Biraz uzaklaşalım. Araç da araç ha. Tamam, çarptık, çok güzel oldu. Şimdi hemen telefonumuzdan basalım telefonumuza. Girelim. Uçak diyelim. Buradan en pahalısı hangisi oluyor? Aynen 10 milyon dolar. 10 milyon dolara şu uçaktan alalım. Diğerleri neymiş? Merak ettim ya, aşağı doğru bakayım. Kanka 1,5 milyon dolara var. Oğlum 1,5 milyon dolarla 10 milyon dolar arasındaki fark. He. Anladım.
Cannot wait.
Kanka gördüğünüz gibi bir 10 milyon dolar para verdik şuna binmek için. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Gelin hep beraber uçağın olduğu yere doğru gidelim. Nereye gideceğiz? Tabii ki de havalimanına. Oğlum araca ne oluyor lan? Araç kuduruyor kanka. Bizim araç bayağı güçlü bir araç. Oğlum normalde camları film yaptığı zaman dışarıdan içerisi görünür. İçeriden dışarısı. Bunda görünmüyor ki, tam tersi olması gerekmiyor mu? Neyse. Kanka çekil. Dikkat. Birisini ezdik galiba. Kanka o araba ne? Ne kadar tatlı bir araba lan o.
Allah Allah. Tam tur arabaları var ya. Onlara benziyor. Neyse gidelim. Oğlum ben arabayı kullanamıyorum galiba. Tamam neyse. Bundan sonra çarpmayacağız. Gidiyoruz. Harika. Yalnız var ya direksiyonla falan da efsane oynanılırmış oyun ha. Havaalanına doğru yola çıkıyoruz arkadaşlar. Ben size işaretlemiştim önceden. Ne oluyor lan? Lan? Oyun çöktü arkadaşlar. Bir şey olmaz. Böyle şeyler denk gelebilir. Araç var ya. Müthiş hızlanıyor. Yalnız kontrol aşamasında çok çok iyi bir kontrole sahip bir araç değil. Görsel anlamda da çok çok güzel. Ama bazı şeylerin dış görünüşü hiçbir zaman içeriye vuramaz. Bir ahbegametv atasözü. Hemen orta yoldan gidelim. Havaalanının olduğu yerden alt girişten girmemiz lazım. Şu anda galiba oradan geliyorum. Ha buradan da girebiliriz değil mi? Uçağımız var, kapıyı açarlar. Aynen öyle. Kardeşim kolay gelsin, sağ olasın. Görüşmek üzere. Ne diyorsun lan? Kornaya basıyoruz, artistik yapıyorsun. Böbreğini sökerim senin ha vallahi. Terbiyesize bak. Bizim sanırım yerimiz şurada. Oğlum bildiğin piste basıyoruz şu anda ha. Arkadaşlar bunlardan satın aldım. Uçak iniyor. Gelin uçak inişine bakalım. Bizim zaten uçağımızın durduğu yer orası. Havalimanında durduğumuz gar yani. Karşı tarafta. Ya uçak ne lan öyle? Kanka bir dakika, bir uçağı takip edeyim biraz. Çarpabilir miyiz? Uçakla yarışıyordu. Ananı avradını. Şöyle önünde dursam lan patlar mıyım? Bir deneyeceğim valla. Kanka kötü bir şey olur mu? Kanka araba çok güzel ha. Lan. Beni görüyor mu? Kanka yürü. Bırak arabayı. Kanka acayip büyük bir uçak lan. Bu nasıl uçak oğlum? Neyse biz kendi garımıza doğru gidelim. Bayağı beğendim uçağı ya. Bakın bunlar tayyare. Abi bizim sadece tayyare. Tayyare diye geçiyor. Kanka havaalanındaki lan şu araçlara bayılıyorum. Bu ne kadar güzel araç. Ana yemin ederim ki berbat derecede iyi lan. Limuzin mi?
Kanka benim mekanımda ne işiniz var lan? Evet arkadaşlar. Garajımıza geldik. Hemen basıyoruz. Bakın bunu seçtiğimiz zaman göreceksiniz. Aman Allah'ım, bizim zaten güzel uçaklarımız varmış. Oo, jetler falan var. Bunları da bir sonraki şeyde test ederiz. Bölümde test ederiz. Biz 10 milyon dolarlığı test etmemiz lazım. Bir bakıyorum, merak ettim. Ben de görmedim şu an. Çok güzel. Tayyare. Kanka bu da tayyare. Oo. Kanka benim aldığım nerede? Bu mu? Oğlum bu olduğuna emin miyiz? Eminiz değil mi bu olduğuna? Benimkisi altın sarısı altın sarısıydı. Kanka budur bence ya. 10 milyon dolarlık işte bu. Merhaba Mayday. Evet kule, şu anda havalanmakta olduğum uçağın piste giriş yapmasını sağlıyorum. Kule. Pist boş mu?
Uçuşa hazır efendim, buyurun uçabilirsiniz.
Teşekkürler kule. Kulelele kulelele. Kanka el freni yok mu oğlum? Bir el freni çekelim sağ sol. Allah'ını seversen şu tarafa doğru havalanmam gerekmiyor muydu? Bu nasıl pist lan? Ya kanka ben normalde çok fazla uçak kullandım da. Ehliyeti sonki kazadan sonra aldılar. Evet şu anda havalanıyoruz. Bakın şu uçağı sıfır geçelim. Direkt patlayalım yani, o yüzden. 10 milyon dolar anasını satayım. Oy ne kadar güzel lan. Arkadaşlar bunda tekrarlaka makarlaka kapanıyordur da. Tekerlekleri ben şu anda nasıl kapatacağım bilmiyorum. Allah senin cezanı vermesin. Telefonu niye açtın? Harikasın. Harikasın. Müthiş bir uçak lan. Şimdi ben buna kaç para verdim? 10 milyon dolar mı? Teşekkür ederim. Şimdi imkansız uçuş denemesi yapacağız. Köprülerin altından geçmeye çalışacağız da bunların altından geçemeyiz zaten. Bu aykırı yani. Patlatırım kanka, ben o kadar iyi değilim şu an kullanmakta. Daha zor ayakta tutuyorum. Bunun arasından geçeceğim ha. Tabii ki de geçerim. Ananı avradını geçmeyeceğim. Çok kötü. Ya buradan geçilir. Buradan geçilir kanka. Buradan çarparsan zaten oyunu bırakayım. Çarpar mıyım? Kanka çarpar mıyım? Kanka harika geçtik. Buradan da geçilir. Ama şu anda manevrayı aşağı doğru veremeyiz. Uçağa bayıldım kanka. Uçağın kesin başka numaraları da vardır da.
Şöyle hafif biraz yukarı çıkalım. Kanka buralar hepsi benim. Ben müteahhit. Müteahhitim ben. Kanka şöyle bir tur atalım mı? Bakalım nasıl. Oy ne kadar güzel lan. VR'da oynadığını düşünsene, başın döner ha. Bu yolların hepsini ben yaptırdım. Los Santos. Aa bu şey çok güzel lan, köprü. Bu köprünün üzerine gelip görevler yapabiliriz. Kanka köprünün altına geçen de bu köprünün altına zaten şey geçer anasını satayım. Ülke geçer. Tövbe estağfurullah. Çok güzel köprü var ya, bayıldım yemin ederim köprüye. Aman Allah'ım, böyle dönünce var ya benim acayip derece hoşuma gidiyor. Patlıyoruz. Süper. Kanka harika bir uçak. Uçağa bayıldım. Stat. Bu şey miydi? Yarış yaptığımız arena stadıydı. Aynen aynen. Hatırladım hatırladım. Köprü bayağı iyi. Aha helikopterler falan var. Onların olduğu yerlere doğru çıksak, onları rahatsız etsek ne oluyor? Polis takılıyor mu peşimize? Aman Allah'ım. Şu anda onu takip ediyorum da. Ulan bizim bu jet de var. Onun yanından fışt diye geçmemiz lazım yani. Helikopter lan o. Çok fazla helikopter var lan tavanda. Niye? Kanka bizim jet de Kur'an çarpsın bayağı güzelmiş ha. Bu ne oğlum? Evet şimdi bir de inişi gerçekleştirmeye çalışalım. Bakalım inebilecek miyiz? Normalde bu tekerlekler falan kapanıyordur değil mi? Tekerlek kapatma açma vardır. Aynen öyle. Tekerlek kapatma açma kesin vardır da. Maalesef ona karşı bir bilgim yok. Of çok güzel var ya. Uçak harbiden ateş ediyor yani. Şuna baksana. Sesin kesilmesi bile ne kadar kaliteli olduğunu gösteriyor. Yalnız normalde şu taraftan böyle gelip inmem lazım. Yani şu benim yaptığım olay var ya. Hiçbir uçak indiren pilotta yok yani ha. Oğlum biz de işte farkımızı belli ediyoruz. Bam! Kanka çok yanlış bir şey yaptım var ya. Patlar mıyız? İn artık. Hızlı kes. Hızlı kes. Kes lan. Oğlum hızlı kes. Uçak düşüyor gibi oldu. Tamam. Harikayız lan.
Arkadaşlar o da havabüs, görüyorsunuz. Havabüs. Oğlum var ya, bu bir sonraki görevlerde böyle bölümlerde falan şey yapacağım ya videolarda. Eğer ki buraya çalışan eleman olarak girip, ananı satayım, arkamdan gelen uçağa bak. Eleman olarak girebiliyorsak kesinlikle öyle yapacağım. Adios Airlines. Adios amigos. Hemen giriyorum. Araba kullanıyoruz sanki. Şu araçlara bayılıyorum. Solda geçen araç var ya. Limuzino. Limuzino. Lan dur. Lan dur. Lan dur lan. Kanka kusura bakma. Bir şey olmaz. Ya şey vardı, uçağın önünde bir tane sinek vardı da. Sineği ezmek için öyle bir şey yaptım. Kanka sen döneceksin mi? Tamam. İn artık uçaktan. Kapatma kapıyı. Şurada gezebiliyor muyuz uçağın? Gezeriz. Gezeriz değil mi? Oğlum bir gezseydik lan. Bir gezeydik. Evet. 10 milyon doların uçağın anasını satayım, en az bir 1 milyon dolarlık hasar tövbe verdik ya. Bu ne ya? Kanka siz ne yapıyorsunuz?
I tell you, they need to do something about the fucking traffic.
Ne haber kardeş?
Yes, indeed. I'll take your fucking head off.
Lan ne diyorsun? Buraların sahibi benim lan. Ha?
Fast.
Ha?
Shit. Ignorant fuck. Yeah.
Siz deli misiniz lan? Gelmiş bana artistlik yapıyorsun ha. Bak bayıldınız. Lan polisler geliyor, tank mı alayım? Bakın beni sinirlendiriyorsunuz ha. Harbi diyorum bak, beni sinirlendiriyorsunuz. Böbreğinizi sökerim. Ver lan şu tankı. Havaalanı birbirine katacağım. Kanka. Tank. Aman Allah'ım. Battlefield'e döndü lan. Bu ne? Arkadaşlar bu tank yılan. Yılan ol bakayım. Tıs tıs. Lan polis ne yapıyorsun orada? Aaaa. Söte mi? Oğlum polis niye böyle bir şey oldu ki? Kanka beni ne yapıyorsun ya? Kanka bu tanka bir şey olmuyor biliyorsunuz değil mi? Farkındasınız yani. Bu GTA Vice City Panzer. Aman Allah'ım, yok ediyoruz be. Havalimanında katliam. Helikopter. Helikopterin koşu yoluna. Haydi. Tamam süpersin. Helikopter de gitti. Yalnız tankın oynanış tarzı var ya, efsane. Tankın ne lan? Tankın oynanış tarzı efsane. Ne? Nasıl yakalandım? Nasıl yakalandım lan? Kanka kapağın içerisine mi girdi?
Birinci Dünya Savaşı'ndaki gibi oldu. Havaalanında katliam çıkaran genç neye uğradığını şaşırdı. Tankla yakalandı. Evet arkadaşlar. Polis kimi kovalıyor? Neyse, polis olarak da yardım edeceğiz. Oğlum bizim yüzümüze ne olmuş ya? Yüzümüz estetik falan olduk herhalde. Evet arkadaşlar. En pahalı uçağa binmeyi de başardık. Bir sonraki bölümlerde de değişik challenge'lar yapmaya devam edeceğiz. En pahalı olan ne varsa o serimize onu katacağız. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.